Merhaba arkadaşlar. Runatolia'ya geldik. Görüyorsunuz. Şimdi numaraları alacağız ve eşyalarımızı, tişört ve çantayı alacağız. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet. Önce imzamızı atacağız. Kayıt göğüs numaramızı alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz Osman da burada, antrenman arkadaşımız. Funda var. Funda. Evet bakın 21K'lar numaralarını oradan alıyor. 10K'lar oradan alıyor. Burada Asics bir çadır açmış. İndirim yapıyor ve ayak analizi yaptırıyor. Sırt çantaları şuradan teslim alıyoruz. Decathlon'un bir çadırı var. 42K karşıda. Şimdi 42K'ya gidip göğüs numaramızı alıyoruz. Cesu sponsor. Yeni kayıt da mümkün. Hala yer var. Evet arkadaşlar, numarayı da aldık. Bakın içinde ne var? Göğüs numarası. Çiftimiz arkada. Şimdi gidip okutacağız bakalım.
Buraya okutarak bilgilerinize ulaşabilirsiniz.
Tekrar söyler misiniz hocam? Ne yapıyoruz?
Dosyanızı buradaki cihaza okutarak bilgilerinize ulaşabilirsiniz.
Eyvallah, teşekkürler.
Onları kontrol edersiniz. Hepsi doğruysa problem yoktur.
Evet, her şey doğru. Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler, iyi yarışlar dileriz.
Eyvallah. Evet, bilgiler de doğru. Kayıt tamam. Funda 10K ve 42-42 koşacağız bakalım. Şimdi gidip çantamızı alalım. Evet arkadaşlar, çantayı aldık. Görüyorsunuz. Böyle bir çanta. Sarı. İçinde tişörtümüz var. Bakalım. Asics sponsor bu sene. Güzel bir koşu tişörtü. Sade. Beyaz. Ben medium aldım. Bu bile sanki biraz bol gibi. Bakalım. Evet. Kit alımı tamam. Artık bekle bizi 42K. Osman'la 3,5 saati zorlayacağız. Merhaba. Maraton sabahı. Yarış alanına doğru gidiyoruz. Yanımda tecrübeli ultra runner Eren Utkan var.
Selamlar.
Arkada Fırat. O da ilk maratonunu koşacak. Hava çok güzel.
Koşu için her şey hazır. Peki ya biz? Biz de hazırız. Merhaba.
Hey, hazır mıyız? Geldik mi?
Maraton ekibimiz burada. Hazırız. Birazdan başlıyoruz. Görüyorsunuz.
Evet, bizim 42'ciler geliyor. Sen isimleri söyle, ben göremiyorum şu an.
Umut, Umut.
Umut geliyor mu?
Umut, gelen Umut.
Umut!
Umut!
Oley! Helal! Gururumuzsun 42'ciler. Bol şans!
Oo, buradan da koşacaksak 42-43 olur.
Tabii canım, yani bunu saymalılar bence.
Bize mi diyor?
Bize diyor. Bize diyor. Bize mi diyor?
3, 2, 1 ve Antalya Valimiz Sayın Ersin Yıldız, Yardımcımız Sayın Yalçın Sezgin, Antalya İl Emniyet Müdürü Sayın Murat
Evet.
Başladık mı?
Ulucan, Gençlik ve Spor Bakanlığı Uluslararası Organizasyon ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Sayın Ahmet Temuçi, Konyaaltı Belediye
Maskeleri çıkart Osman.
Umut başladık.
Başkanı Sayın Selim Eser, Büyükşehir
Evet hazır, güzel başladık.
Murat.
Belediye Genel Sekreter Yardımcımız Mustafa Gürbüz, Çanakkale Gelibolu Tarihi Alan Başkanı Sayın İsmail Taşdemir,
Maskeyi şuraya atalım. Ha, orada.
Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Antalya Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Yavuz Gülhan, Gençlik Spor Daire Başkanı Turgay Rıza, Kültür Daire Sosyal İşler Orhan Bey, teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, başladık. Birkaç yüz metre oldu.
Harika gidiyoruz.
Biraz ısınıp
Henüz kimseyi geçmedik.
herhalde biraz daha koşarız. <laughs> Hadi görüşürüz.
Slogan vermek istiyorum. Kimseyi geçme, harekete geç diyorum.
Ver sloganı.
Evet arkadaşlar.
Allah sohbet ede gidiyoruz arkadaşlar.
Harika bir atmosfer. Hava çok güzel. Antalya zaten harika. Şu anda 5.50 tempo ile koşuyoruz. Daha yarışın başı. %5'i mi? %2'si.
1.26 olmuş hocam. %2,5.
Kaldı 43.
Haydi bakalım. Görüşürüz.
I love you. Hey, <laughs> bravo.
Bravo hocam.
Devam devam.
Evet. Evet arkadaşlar, onlar 21K'cı. Yoksa biz de hızlı koşuyoruz.
Bravo.
Bravo hocam. 10K'yı bitirdik arkadaşlar.
Evet iyiyiz.
Tempomuz istediğimiz tempo.
58 dakika. 10 numara.
Güzel gidiyoruz.
Evet, Türkiye'ye koşuyorlar. Hayırlı koşular.
Eyvallah abi.
Kahramanmaraş'tan selamlar olsun.
Eyvallah.
Aleyküm selam.
Rampamız da var. Radyomuz.
Abi maşallah var, hadi bakalım.
Karşıdan 21K'lar dönüyor. Bravo bravo.
Hadi devam.
Fatih çok
Hi everybody. 13.50'deyiz. 1 saat 17 dakika. Soner'le müthiş bir koşu. Sohbet ede ede. Antalya'nın müthiş havasında harika gidiyoruz. Gel abi.
harika bir manzara.
Çok keyifli bir koşu arkadaşlar. Her şey harika. Umut'la koşmak da hem daha cesaret veriyor hem de tempomuzu daha rahat koruyoruz. Görüyorsunuz havayı.
Hocam denize girecek miyiz koştan sonra recovery niyetine?
Hayır, tabii tabii mutlaka. Yüzmeden boşa mı koşuyoruz abi?
<laughs>
Yüzmeyeceksek neden koşuyoruz?
Aynen. Bisiklet yapalım o zaman. Nihai hedef biliyorsunuz. Bu sene Ironman inşallah. Bu ekip Ironman yapacak. Ondan önce bir Gelibolu triatlonu, dedim triatlonu düşünüyoruz. İnşallah.
Aynen. Bu da Ironman'e hazırlık için antrenman koşusu.
Hocam bravo.
Bravo hocam. Bravo. Kolay gelsin. Sağ olun.
Hi everybody. 16.30'dayız.
Oh, gayet güzel gidiyor.
Birinciler dereceler dönmeye başladı. Hocam bravo.
Bravo hocam. Harikasın.
Enerjimiz yerinde. Hafif ağrılar var ama iyiyiz. İyiye içe gidiyoruz valla. Red Bull sağ olsun. Jason sağ olsun. Sponsorlara teşekkür ederiz.
Keyfimiz yerinde.
Runatolia iyi organizasyon. Tebrikler. Belediyeye de teşekkürler. Soner'cim alayım abi. Reklamlar.
Oh. Buradan bana tüm desteğini, bana hiçbir desteğini esirgemeyen sevgili eşim <laughs> Aylin'e, Dodik kızım Deniz'e, oh.
Bravo.
Ve tüm TriMind <laughs> izleyicilerine. Evet. Dönüş alanına yaklaştım. 21'deyim. Oh, Umut tuvalete girdi. Böyle kimsenin olmadığı bir yerlerdeyiz. Evet. Şuradan bir şeyler alalım. Su falan. İleriden döneceğiz herhalde. Kolay gelsin.
Sağ ol başkan. Başarılar.
Sağ olun.
Hi everybody. Su istiyor musun? 32.50. Bu arkadaki arkadaşım TriMind Soner. Çok meşakkatli yollardan geliyoruz. Nasıl olmuyor? Siz de görüyoruz hadi. Uyumayın. Bravo. Eyvallah. Çok coşkulu. Her anımız. Soner'cim biraz tükenmişlik sendromuna girdi. Hafiften. Ama birazdan çıkacak. Elinde ne var çünkü?
Kanatlandırır.
Aynen kanatlanacak. Ben içmedim mesela. Son birkaç kilometredir. Gayet iyi gidiyoruz. Merhaba Market, nasılsınız? Haydi haydi. Abi yavaş koşan alıyorsun değil mi?
Aldım alacağım.
Tamam. Bak geliyor abi.
Bittim bittim.
Değil mi abi? İyiyiz ya. Üçüncüyüz herhalde değil mi?
Ver ben de seni çekeyim.
İşte.
Arkadaşlar 29'dan beri acı çekiyorum.
Ama bitiyor. 33'te geçiyor bak. Duvarı açtık 32.58.
Umut olmasa yürürdüm falan bir şey yapardım. Sağ olsun beni çekiyor. Evet hadi dayan.
Evet evet. Harekete geçiyoruz abi. Biter biter abi. Sağlıkla bitir de. Sürenin bizim için bir önemi yok. Herkese selamlar.
Umut'u yolladım. Ben böyle koşuyorum. Son 6 kilometre kaldı. Hadi diyorum başlayayım, ne olacak 6 kilometre. Ama olmuyor. Görüşürüz. Evet. Son 1.8 kilometre kaldı ama hızlanamıyorum. <laughs> Önüne ödül konmuş maymun gibi. Bir türlü bitmiyor. Neyse az kaldı.
Öldüm öldüm. Bravo. Bedenle ruh ayrılmış.
Kardeşim bırak.
Beden geldi. Beden geldi, ruh birazdan.
Bilmiyorum ilk
Adın ne? Adın ne?
Adın ne?
Bu kaç? Bu kaç?
Öldük arkadaşlar.
Bıraktım mesela şimdi yiyemiyorum.
Çok kötü.
Şey yapıyor. Çekiyor. O koşu şeyini bir bıraktığımda
Hala toparlanamadım.
Bak ben demiyorum. Ben burada değildim. Bak yarışı bitirdim. Herkes tek tek şeyimi aldım. Üstümü giydim ama yani.
Mülkiyeliler burada. Ne haber Rüzgar? Nasıl geçti sence koşu?
Ben koşmadım.
Eğlendiniz mi? Burası nasıldı?
Bence bayağı eğlenceli.
Harika.
Valla düşünceleriniz nasıl, böyle bir durma falan oldu mu? Asıl koşan mı?
Hiç durmadım ama nasıl koştun kardeşim? İyi misin? Harikasın. Ben hiç durmadım Rüzgar ama son 8 kilometre falan bayağı yavaş koştum. Çok zormuş. Ben daha kolay olacağını düşünmüştüm. Belli olmaz, koşarım. Daha 4'ün altına düşemedim. 4'ün altına düşmek için bir daha koşabilirim.
Zaten 10 dakika yarış. Ha, bunları almayın.
Ha? Şu an değil, sonra atacağım. Evet. Arkadaşlar Fırat çok iyi bitirdi. Umut daha iyi bitirdi. Umut kaçta bitirdin?
Ben birazcık şey yaptım.
4.9 getirdim. 4.9 17 5.59 5.
Harikasın.
Senin harikalığın. Seni yalnız bıraktım ama.
Abi harikasın. Yeterince destek oldun.
<laughs> Finişte şeyle Fırat'la karşılaştım.
Ben son kilometrede bittim ya. Bayılıyordum yani.
Eren ne diyorsun?
Başım döndü falan. Yürümeye başladım.
Ben de bir yerde oldum öyle.
Kolay bir şey değildi. Arkadaşlar başardı.
Sonra dedim ki bırak.
Bunu şimdi kutlamanın zamanı. Bir azıcık yürüyeyim de finişten geçerken.